Başarı, kırk altı yıllık hayatımda sıkça duyduğum kutsanmış sözcük. Kendimi bildiğim bileli hayat başarı ve başarısızlık üzerine tarifleniyor. Peki nedir başarı? Para, şan, şöhret, ünvan, kariyer, belge, diploma, etiket, bunlar mıdır acaba başarı? Pandemi döneminin öncesinde bir öğrenci ödevi gereği başarılı insanlarla röportaj yapması gerektiğini ve bunun için beni seçtiğini söyledi. Benimle röportaj yapıp yapamayacağını sordu. Ben de ona şunu sordum. Benim başarılı olduğuma nasıl karar verdin? Sosyal medyam, takipçi sayım, paylaşımlarımın aldığı etkileşim, mesleğim, kariyerim o kişiye benim başarılı olduğumu düşündürtmüştü. Size sorduğum gibi ona da sordum. Bu mudur başarı? Peki dedi nedir? Gel dedim, bunu konuşalım röportajda. Ama o kişi bir daha ne aradı ne de geldi. Bugün hala niye gelmediğini bilmiyorum. Ona anlatmak istediklerim bu başarı nedir sorusunun yanıtını sizinle paylaşayım. Bana göre başarı hoşnut hayat yaşamaktır. Hoşnut yaşam nasıl olur diyorsunuz değil mi? Hoşnut yaşam şöyle olur. Kendini ait hissettiğin yerlerde, kişilerle, kendine ait hissettiğin işi yaparak, aktivitelere zaman ayırarak olur. Tabii ki bunu yüzde yüz yapabilme şansımız yok. Ama zamanının ne kadarını bunlara bu şekilde ayırabildiğin senin başarını belirleyen kriter olur. Zamanın nasıl geçtiğinin farkına varmadığın, kendini unuttuğun zamanların çokluğudur başarı. Ben de size başarılı bir yıl diliyorum. Yani ait olduğunuz yerlerde, kişilerle, aktivitelerle, etkinliklerle ait olduğunuz işlere bolca vakit ayırdığınız bir yıl diliyorum. İyilik, sevgi ve umut size yakın olsun.